kırk dokuz yıllığına satın aldıkları devre tatilde dolandırıldıklarını iddia eden vatandaşlar basın açıklaması yaparak haklarının verilmesini istedi. İddiaya göre Türkiye'nin farklı illerinde yaşamını sürdüren çok sayıda vatandaş iki bin on üç yılında Bodrum'un Kadıkalesi mevkiindeki bir projeden kırk dokuz yıllığına devre tatil satın aldı. Yılın farklı zamanları için kimi bir haftalığına, kimi iki haftalığına devre tatil satın alan vatandaşlardan bazıları üç kez tatil yapabilirken bazıları ise devre tatili bir gün bile kullanamadı. Tatil için başvuru yapan devre tatil sahipleri muhatap bulamadı. Vatandaşlar Bodrum Kadıkalesi'ne geldiklerinde ise devre tatil satın aldıkları tatil köyünün satıldığını öğrendiler. Karşılarında muhatap bulamayan devre tatil sahipleri yargıya gittiler fakat oradan da bir sonuç alamadılar. Mağdur vatandaşlar devre tatil alım sürecinde sürekli irtibat kurdukları numarayı aradıklarında ise yanlış numara yanıtını alıyorlar. Bugün yeniden Bodrum'a gelen devre tatil sahipleri ellerindeki sözleşmeler ve ödeme yaptıklarına dair dekontlarla basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Devre tatil sahiplerinden Nagihan Akargeçer, yaklaşık beş yüz elli kişinin kendileri gibi mağdur edildiğini söyledi. yirmi sekiz mağdurun sözcülük yapması için kendisini görevlendirdiğini dile getiren Akargeçer şunları söyledi.
Bugün buraya Bodrum çevresinde beş yüz elli insanın nasıl mağdur edildiklerini kanun ve umum mevzuatı çiğneyerek, hukuk ve adaleti hiçe sayarak insanların paralarını alıp nasıl kaçtıklarını açıklamak için burada toplanmış bulunuyoruz. O kanaatteyiz ki bizim bu açıklamamızdan sonra Sayın Cumhuriyet Savcılarımızın harekete geçerek beş yüz elli mağdurumuz, mağdurumuz vatandaşımızı bizi, bizleri bir bakıma dolandırma yoluyla mağdur eden Kosla Club, Rayon şirketi ve olaya neden olanlar hakkında gereğini yapacaklarını yürekten inanıyoruz. Bizler uzun zaman önce kademeli olarak adı geçen şirkete başvurarak kırk dokuz yıllığına devre tatil e, olarak kiraladığımız yerleri bazılarımız birer hafta, bazı arkadaşlarımız da on beşer gün süreyle tatil yapmak üzere sözleşmeler düzenlenmiştir. Sözleşmeler de hepimizin elinde göreceksiniz. Ancak adı geçen şirket sözleşmeyle ortaya koydukları vaatleri yerine getirmeden ortadan kayboldular. İlgili adrese gittiğimizde de kapıları yüzümüze kapalı bulduk. Konuyla alakalı olarak yaptığımız geniş çaplı araştırma sonucunda aynı şirketin muhtemeldir ki başkaca isimler altında Bodrum çevresinde hem de yurt dışında farklı alanlarda işlerine devam ettiklerini öğrenmiş bulunuyoruz. Bir yıla yakın zamandan bu yana konu ile ilgili makamlara iletilmiş ise de henüz sonuçlandırılamamıştır. Gün geçtikçe mağduriyetimiz katlanarak artmaktadır. Bu konudaki taleplerimiz de şöyledir. bir. Paralarımızın günümüzdeki kur değeri üzerinde güncellenerek iadesini. iki. Bedeli ödenen gün sayısı için sözleşme yaptığımız mekanlara eşdeğer yerler temin edilerek aynı çevrede Havuzlu, e, e, spor te, etkinliği, müsait mekan e, kalitesi aynı olan yerlerde konaklamamızın temin edilmesi talebimizdir. Diğer taraftan haklılığımızın sonucu olarak bu uğurda kendimizi savunmak adına sürdürmek e, sürdürmekte olduğumuz mücadeleyi büyük bir korku psikolojisi altında yaptığımızı da ifade etmek isteriz. Çünkü tehdit olayları da gelmeye başladı. Hatta zaman zaman can güvenliğimiz için ciddi endişe içindeyiz. Bu nedenle bizleri destekleyen ve muhtemel bir tehlikenin zuhur etmemesi için görev alan değerli emniyet kuvvetlerimizin güvencesi altında olduğumuzu düşünmek de bizleri rahatlatmaktadır. Kendilerine beş yüz elli masum ve mağdur adına teşekkür ederim.
kırk dokuz yıllığına devre tatil satın alıp üç kez tatil yapabilen Seher Setan adlı vatandaşsa yaşadığı süreci şu sözlerle anlattı.
Biz ödemeyi önce taksitlendirme şeklinde yaptık. Ödüyorduk düzenli. Sonra bize telefon ettiler. Dediler ki siz kalan paranızı işte bir, bir üç dört ay sonra e, kalan paranızı peşin öderseniz size işte ciddi bir indirim yapacağız dediler. O zamanın parasıyla biz de bunu uygun gördük. Hemen kalktık bankalardan kredi çektik ve peşin ödedik onların parasını. Ertesi sene zaten hiç gelemedik. Telefonlarımıza çıkmadılar. Ben o Mehmet Bey'i Ankara'da buldum. Orada büroları vardı e, karımda. Ondan sonra ona o dedi ki ha, düzel, düzelecek her şey.
İstanbul'da da vardı buralar.
Merak etmeyin. İşte şöyle yapacağız. Böyle bir şey yaşıyoruz bu dönemde. Ama sonra hiç muhatap bulmamaya başladık.